Beşiktaş, Ziraat Türkiye Kupası C grubu ikinci hafta maçında Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü'nü konuk etti. Siyah beyazlılar, başkent temsilcisini 3-0 yenerek ikinci maçını da kazandı ve puanını 6'ya yükseltti. Tammy Abraham'ın golüyle soyunma odasına 1-0 önde giden siyah beyazlı ekip, ikinci yarıda El Bilal Toure ve Kartal Kayra Yılmaz'ın golleriyle mücadeleden galibiyetle ayrıldı. Kupadaki ilk maçında Fenerbahçe'yi 2-1 yenen siyah beyazlılar, Ankara Keçiörengücü'nü de yenerek yoluna yenilgisiz devam etti. Maçtan dakikalar 15. dakikada Beşiktaş öne geçti. Sol kanattan Rıdvan Yılmaz'ın ceza sahası içine yaptığı ortaya altı pasın gerisinden düzgün bir kafa vuruşu yapan Abraham, topu ağlarla buluşturdu, 1-0 19. Dakikada Kartal Kayra Yılmaz'ın hafif sağ çaprazından çıkardığı pasa bekletmeden ceza sahası dışından plase bir vuruş yapan Toure'nin şutunda kaleci Emre Satılmış, meşin yuvarlağı kornere çeldi. Beşiktaş, mücadelenin ilk yarısını 1-0 önde tamamladı. 55. dakikada siyah beyazlı takım farkı 2'ye çıkardı. Sağ kanattan Taylan Bulut'un ceza sahası içine yaptığı ortaya altı pas ön çizgisi üzerinde uçarak kafa vuruşunu yapan Toure, topu filelere gönderdi, 2-0 72. Dakikada Ankara Keçiörengücü atağında ceza sahası ilk metrelerinde İbrahim Akdağ'ın hafif sağ çaprazdan sert şutunda kaleci Ersin Destanoğlu, uzanarak meşin yuvarlağı kornere çeldi. 74. dakikada Jota Silva'nın sol kanatta son çizgiden kale önüne çevirdiği pası altı pas gerisinde tamamlamak isteyen Cerny'nin yerden şutunda kaleci Emre Satılmış, topun ağlarla buluşmasını engelledi. 87. dakikada Beşiktaş farkı 3'e yükseltti. Sol kanattan Salih Uçan'ın ceza sahası içine yaptığı ortaya sağ çaprazda uçarak havada şık bir vuruş yapan Kartal Kayra Yılmaz, meşin yuvarlağı filelerle buluşturdu, 3-0 siyah beyazlı takım, müsabakayı 3-0 kazandı. Stat, Tüpraş hakemler, Abdullah Buğra Taşkınsoy, Murat Altan, Ali Can Alp Beşiktaş, Ersin Destanoğlu, Taylan Bulut, Dicalo, Uduokhai, Rıdvan Yılmaz, Demir Ege Tıknaz, DK. 78 Salih Uçan, Kartal Kayra Yılmaz, Rashica, DK. 67 Jota Silva, Cerny, DK. 78 Cengiz Ünder, Toure, DK. 84 Ahmet Sami Bircan, Abraham, DK. 66 Orkun Kökçü, Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü, Emre Satılmış, Hakan Bilgiç, DK.
67 Hüseyin Bulut, Oğuzcan Çalışkan, Wellington, Süleyman Luş, İshak Karaoğlu, DK. 85 Alper Burak Duman, Erkam Develi, DK. 67 İbrahim Akdağ, Tahsin Özler, DK. 67 Roşi, Halil Can Ayan, Diaby, Fernandes, DK. 82 EZEH, Goller, DK. 15 Abraham, DK. 55 Toure, DK. 87 Kartal Kayra Yılmaz, Beşiktaş, Sarı Kartlar, DK. 22 Erkam Develi, DK, 69 Roşi, Emre Gökdemir İnşaat Ankara Keçiörengücü.